Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepinize yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte hem klasik maçlarda hem de ambarda oynadığınız zaman üç H S atabileceğiniz ve kendi hassasiyetinizi nasıl en mükemmel şekilde ayarlayabilmeniz için hani gerekli olan her şeyi söyleyeceğim. Bu videoyu çok kısa ve çok hani anlamlı bir şekilde çekmek istiyorum ve gerçekten doğal bir şekilde yapmak istiyorum bunu. Sizlere kandırmadan, sizlerden tek istediğim gerçekten on beş bin abone çok az kaldık. Bu videoyla inşallah on beş bin abone oluruz. Bir aboneliği çok görmeyin. Bedava zaten. Bir de videoya bir like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Hemen videoyu dilerseniz geçelim. İlk başta arkadaşlar hassasiyetleri tek tek göstermeden sizlere söylemem gereken şeyler var. Mesela oyunun şu an en çok kullanılan iki tane silahı elimde. Değil mi? M yedi yüz altmış iki ve M dört. Şimdi mesela çıkıp da ben size neden M yedi yüz altmış ikide dikey, neden M dört yüz on altıda açılı kullandığımı söyleyeyim bir. İlk başta arkadaşlar M yedi yüz altmış iki çok fazla seken bir silah ve yedi altmış iki çok fazla teptiği için dikey olan, açılı yani değil de dikey olan tutamakta, şu gördüğünüz tutamakta silahın yukarı aşağı olan tepmesini azalttığı için bunda, bunu M dörtte de açılıyı tercih ediyorum ben. Öncelikle mesela anlatmak istediğim şey ne? Açılı bu şekilde sağ ve sola olan tepmeyi azaltıyor ve silah birazcık yukarı aşağıya sekiyor. Ama M dörtte ne kadar sekecek ki yani? Bakın. Ne kadar sekebilir ki? Bilerek sağa doğru kaydırarak atıyorum. Yoksa bu şekilde yani hiçbir sağ, yani rakip bu şekilde sabit durmaz diye hani ben bu şekilde sizlere göstermek istedim. Hani M yüz altmış ikide de bunu kullanıyorum. Size bakın iki tane silah ya. İki tane silah. Oyunun en fazla seken silahına eklentisiz bir sprey atalım. Gelin buyurun. Eklentisiz dört x atalım. Bir saniye siz şu şuna odaklanmayın. Onu atmadım ben aslında. Ben rastgele bir yere atmıyorum. Silahın tepmesine bakın sadece. Görüyorsunuz değil mi? Silah neredeyse hiç sekmiyor. Eklenti yok ya. Daha ne, ne olsun ki yani? Eklenti yok. Buyurun mesela hani kaç metre Allah bilir. iki yüz doksan beş metre atıyorum yani. Bu kadar uzak mesafe sprey hani atılmaz zaten. Ama gördüğünüz zaman iki yüz yedi metre M yedi yüz altmış iki oyunun en fazla seken silahıyla sprey atıyoruz. Bunu M dörtte de denediğimiz zaman zaten sekme neredeyse hiç yok yani. dört x'te de yok. altı x'te de M yedi yüz altmış iki altı x deneyelim.
M dört yüz on altı altı X deneyelim. Tamam. Bunlar sadece klasik olanlar için. Şimdi klasik maçlar için olan kısım bu kısımdı. Şimdi ben size kendi hassasiyetinizi nasıl ayarlamanız gerektiğini söyleyeceğim. Atıyorum şimdi arkadaşlar, kullandığınız cihaz rastgele bir e, söylüyorum. Ebat olarak, inç olarak on bir nokta sekiz. Benim tabletim on bir nokta dokuz herhalde. Mesela benim tabletimi yönetmek için yüksek bir hassasiyet lazım ki kolay bir şekilde dönsün. Ben iPad Pro dördüncü nesilden oynuyorum. Yani kaç inç olduğunu hatırlamıyorum. Yani her neyse on beş ise on beş, yirmi ise yirmi rastgele söylüyorum. on bir nokta dokuz diye biliyorum. Hani ya ekranın boyutu fazla olduğu için yüksek bir hassasiyet kullanıyorum yani. Yani hassasiyeti arttırıyorum diyeyim ben size. Şuradaki gördüğünüz iki yüz yirmi sekize başlayan yeri arttırıyorum. Jiroskoptaki olan yeri arttırarak kullandığım için hani bu şekilde kullandığım zaman rahat bir şekilde dönüş sağlayabiliyorum. Bunu düşürdüğüm zaman, bunu düşürdüğüm zaman ben tableti döndüremeyecek kadar yavaşlıyorum ve bu da benim yavaş kalmama sebep oluyor. Sen izleyen güzel kardeşim, abim, ablam, ne olursa olsun arkadaşım, hiç fark etmez yani. Sen bu hassasiyeti nasıl kullanacaksın biliyor musun? Senin cihazın ekran inçi küçükse geçeceksin buraya, duracaksın, alacaksın tutamakları, ben bunları kullanıyorum falan, bakacaksın. Attın mı şöyle bir sprey? Attın. Tamam. Düzgün mü gidiyor? Düzgün gidiyor. Ama bunun bir önemi yok. Sen buraya geleceksin. Mesela aniden bir rakip sıktı. Sana arkadan sıkacak mesela. Şimdi sağ arkadan sıktı. Mesela soldan sıktı. Mesela tam arkamdan sıktı. Mesela görüyorsun değil mi? Siz direkt bunları ayarlamanız lazım. Elinize göre hani bunları ayarlarsanız mesela bakın. Şu an hepsine teker teker vurdum mesela. İstersem H S de atabilirim mesela. Ben bunu nasıl yapıyorum? Ben bunu zamanla yapıyorum. Bu hemen bir anda olacak bir şey değil. Yani ümidinizi kaybetmeyin. Yani siz buraya gelin. Kendi hassasiyetinizi ayarlayın. Bu şekilde mesela hani atın bir sprey. altı x attınız mı? Silah güzel gidiyorsa tamam. Gelin ondan sonra tekrardan dört x'e takın. Adam sağlı sollu gidecek ya mesela. Atıyorum hassasiyetini ayarladın. Sağa doğru sprey at mesela şu şekilde. Adamı koşu hizası. Adam mesela şu kadar hızlı koşmuyor. Adam ne kadar hızlı koşuyor? Adam bu kadar hızlı koşuyor. Sen gel bunu ayarla. Sprey atarken eğer attığın silahla yani yavaş kalırsa, atıyorum adam şu şekilde koşuyor, sen bu adam buraya kadar geldi bile yani. Böyle yapıyorsan o hassasiyetini arttır. Ama mesela adam bu şekilde koşuyor ya. Sen gelip hassasiyetini ayarlayıp Bu şekilde hızlı bir hassasiyet ayarlarsan adam nerede kalacak? Geride kalacak. Ya demem o ki kendi hassasiyetinizi kendiniz yapın. Ben kendi hassasiyetimi sizlerle paylaşmaktan çekinmiyorum ama sizler kendi hassasiyetinizi kendiniz yaptığınız zaman çok daha yararlı olur. Şimdi klasik için bitti. T D M için yapmanız gerekenleri söylüyorum. Aynı şekilde bir iki tanesi yine klasik için de yapmanız gerekenler. Her videomda söylediğim gibi serilik her zaman önemlidir ama çıkıp da bu şekilde yani joystick'i tekrardan göstereyim ben size. Joystick, joystick'e iyi bakın. Yaptığım joystick'e iyi bakın. Bir saniye, yanlış yaptım. Özür dilerim. Heh. Şimdi yaptığım joystick'e iyi bakın. Siz görüyorum bu şekilde joystick yapıyorlar. Bu olmaz. Sabit kalıyorsunuz. İleri doğru joystick yapıyorlar bu şekilde. Olmaz. Yapmanız gereken joystick'i geriye doğru çekmeniz. Sağ köşe, sol köşe, sağ köşe, sol köşe. Sol, sağ, sol, sağ bu şekilde. Bu şekilde. Siz bunu yaparsanız kazanın. Siz çıkıp böyle tabii ki her zaman yani böyle full geriye çekemezsiniz. İleri de oynayacaksınız ama böyle bir bakın bu şekilde yani bu yok. Böyle bir joystick yok. Joystick butonu da ne çok fazla küçük ne çok fazla büyük. Elinizi parmağınızı tam ortasına koyduğunuz zaman mesela benimki tam şu an denk geliyor. Bu şekilde yapın ki rahat bir şekilde alışırsınız hani. Bakın mesela. Dürbünü açmayalım. İzleyin şimdi. Bu olay bundan ibaret. Bunu klasiklere yapabilirsiniz, T D M'lere yapabilirsiniz. Hani ambarda yani hiç fark etmez. Tek tek temel kontrollere gelirsek dürbün modunu karmaya aldım. Karmaya alma sebebimin tek sebebi bu. Atıyorum. Bunu burada gösterebilirsem daha düzgün olur. Dürbün modunu bir defa basıyorum. Şu an ben ne zaman bir daha üstüne tıklarsam o zaman kapanıyor. Dürbün moduna basılı tutuyorum. Elim şu an benim dürbün modunun üstünde. Siz görmüyorsunuz. Elim ne zaman çekersem otomatik kapanıyor. Yani yararı ne biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum. K N T kullanmak yani Kar doksan sekiz, A V M, M yirmi dört gibi silahlarda bir defa tıklıyorum, eğimi koyup öyle vuruyorum. Ama atıyorum bu şekilde sprey atacağım veyahut da yakın temasa dürbün açacağım. Hemen. Aynı zamanda benim dikiz ateşim de, dikiz ateşim de basılı tut da yani ben dikizin üstüne elimi koydum, şu an çektiğim zaman kapanıyor. Yani bunu bu şekilde daha iyi anlayabilirsiniz. Çok seri olduğunu bu şekilde daha iyi anlayabilirsiniz yani. İkisi bir araya gelince mükemmel oluyor. Ya bu video tamamen güzel oyun oynamak isteyen insanlar için yaptığım bir video. Umarım sizler de gerçekten beğeni atarak, abone olarak bu videonun hakkını verirsiniz. Bakış açısı seksen yedi, hızlı koşu yüze alıyorsunuz. Bakış açısını çok fazla ne küçül, küçültün ne de çok fazla büyütün. seksen yedi ortasıdır. Hızlı koşuyu da aynı şekilde bence düşürmenize gerek yoktur. Ama düşürürseniz de çok da fazla düşürmeyin.
Bu şekilde ayarlarım benim. Jiroskop daima açık. Grafiklere gelirsek aşırı artı doksan F P S, yeni F P S getirmişler oyuna. Yani doksan F P S yazıyordu. Aşırı artı yapmışlar. doksan F P S veriyor. Bu şekilde parlaklığı da çok fazla ne düşürün ne de çok fazla yükseltin. Butonlara gelirsek sağdakini uygulamanız gerek. Bakın bir, iki, üç burada yazıyor. Sağdakini tıklıyorsunuz. Plan bir benim. Plan bire kopyalayın. Buyurun. Tek tek hani bunun ekran görüntüsünü alıp tek tek yazarak hani yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu hassasiyetler, kontroller sizler için paylaşılıyor. Hani sizlerin yararına değişiklik olursa tekrardan hassasiyet kontrol videosu paylaşıyorum. Sadece sizler için. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Bakın tek tek gösteriyorum. Tek tek iki yüz yirmi sekizde başlıyor, yüz yetmiş bir. İlk başta böyle gösteriyorum. Kodunu da paylaşıyorum. Eğer kod geçersiz derse hani birazcık zahmetli olabilir ama tek tek buradan bakarak yapabilirsiniz en azından. Hani ya sizler için uğraşıyorum. Gerçekten umarım yararlı da olur sizlere de. Çok mutlu olurum olursa da. üç yüz altmış dokuz jiroskopla başlıyor benim. Sağdaki dört yüz, soldaki üç yüz altmış dokuzla başlıyor. Lazer benim dört yüzde. Bu şekilde elim bunlara alıştı. Ama ben size tekrardan söyleyeyim, hani söylemiştim zaten. Sizlerin yararına olan hassasiyetler falan sizin kendi ayarladığınız hassasiyetlerdir. Sizin kendi yapmış olduğunuz hassasiyetlerdir. Onlardır yani, hani benim yaptığım hassasiyet bana özeldir. Senin yaptığın hassasiyet sana özeldir. Ama yine de paylaşmak istiyorum ki aklınızda bir soru işareti kalmasın. En azından tek tek gösterdim ya. Tek tek gösterdiğim gibi birazcık ayarlasanız daha sonra kendinize göre düşürebilirsiniz. Hani atıyorum üç yüz altmış dokuzda bunu ayarladınız mı? altı x atıyorum üç yüz altmış dokuz. Bakıyorsunuz altı x sana göre, ona göre biraz fazla atıyorum. Mesela şu biraz fazla. Gerçekten aslında benimki de birazcık fazlaymış yani altı x ama idare edebiliyorum yani, hani sprey attığım zaman iyi yani, bize zararını falan görmüyorum hani benim için uygun yani. Şuna bakarsan güzel yani. Ya kimse çıkıp da M yedi yüz altmış iki üç yüz metre sprey denemez aslında. Hani benim şu an yaptığım hassasiyetler gerçekten çok üst düzey bir hassasiyetler. Atıyorum şurası kaç metre ise bunu atıyorum yüz metre mi? yüz elli bir metre. Orta mesafe mesela. Yeterli yani, daha ne yani, bunun daha üstü yok yani. Dediğim gibi kontrollerim, hassasiyetlerim bu şekilde. Nişangahta da ben pembe tercih ediyorum. Siyah da kullanan var. Oyunun zaten verdiği beyaz renk. Ee, siyahı da kullandım zamanında. T D M ambar maçlarında pembe sanki birazcık daha güzel, hoşuma gitti. Klasikte de aynı şekilde. Bu şekilde ben pembeciyim. Pembeyi kullanıyorum.
Pembeciğim de derken birazcık yanlış oldu ama o şekilde videoyu da fazla uzatmak istemedim. Her şeyle en kısa şekilde, en detaylı şekilde gösterdim. Sizlerden de tek istediğim on beş bin abone az kaldı. Aboneliklerimizi eksik etmeyelim. Hemen bir abone olalım. Tekrardan olmayanlar varsa. Daha sonrasında videoda bir beğenelim. Videoyu da artık kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bu videoyu buraya kadar izleyen gerçekten varsa helal olsun. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.